Merhabalar. Gençlik Spor İl Müdürlüğü Artist Jimnastik Antrenörü Doruk Deniz ben. Koronavirüs sebebiyle evde kalıyoruz, hareketsiz kalmıyoruz. Bugün sizlerle ev tipi spor egzersizleri yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Önce evimizdeki küçük bir yastıkla çalışmalarımızı bu şekilde başlatıyoruz. Isınma hareketlerimizi. 3, 4, 15 tane yapıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi yine kaldırdık. Geriye doğru indirip kaldırıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi ayak parmak uçlarımız yanı gösterecek şekilde iyice çöküp kalkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İyice çök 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 kalk. 13, 14, 15. Evet, şimdi her egzersiz olduğu gibi ısınma hareketleri önemli. O yüzden elimizden geldiğince ısınma hareketlerini yapmaya çalışıyoruz. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Derin nefes alıyoruz. Veriyoruz. Derin nefes al ver. Evet, şimdi ellerimiz belimizde. Vücudumuz dik. Ayağımızı sandalyenin üzerinden geçiriyoruz. 10 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi aynısını diğer ayağımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ellerimi koydum. Kalçamı uzatıyorum. Evet, bu hareket kol kaslarımızı güçlendirmek için etkilidir. 1, 10 tane yapıyorum. 2, 3, 4, iyice çöküp kalkıyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi dik bir şekilde duruyorum. Evet, ayaklarımızı çekip uzatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi ellerimi koydum. Ayak parmak uçlarını yavaşça geriye doğru gidiyorum, gidiyorum. Tekrar öne doğru geliyorum. Evet, tekrar geriye doğru gidiyorum. Evet, şimdi dizlerimizi sandalyeye doğru değdirmeye çalışıyoruz. Bir sağ ayak, bir sol ayak. Evet, 10 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi görebileceğiniz şekilde sandalyeyi değiştiriyorum pozisyonlara göre. Ellerim belimde. Parmak ucumuzu değdiriyoruz tekrar. Evet, 10 tane yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi şöyle göstereyim. Ayaklarımızı yani sandalyenin bu kısmına bu şekilde geçiriyoruz.
Şöyle küçük bir yastığımızı alalım. Evet. Yastığımızı sandalyenin üstüne koyup tekrar geri geliyoruz. 10 tane yapacağım. 4 5 6 7. Bu hareket karın kaslar için güzel bir egzersiz. 8 9 10. Evet, şimdi sizlerle yine karın kasları çalışmaya devam edeceğiz. Evet, ayaklarımız biraz kapalı. Ellerimiz yerde. Evet. Karın göğsümüzü doğru çekip uzatıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Evet, şimdi kollarımızı kaldırdık. Şimdi çapraz olarak ellerimizi ayak parmak ucuna değdirmeye çalışıyoruz. Evet, uzattık. Hazır. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Evet, bıraktık. Evet, şimdi ellerimiz geride. Dizlerimizi göğsümüz dik. Ellerimizi şekilde tutup geriye doğru yuvarlanıyoruz. 1. Bu hareketi yaparken vücudumuz dik, çenemiz göğsümüzde. Geriye doğru dizlerimizi sıkı şekilde tutup öne geriye doğru yuvarlanıyoruz. Evet, şimdi şınav şeklinde küçük şınav hareketi yapacağız. Ayaklarımız kapalı. Göğsümüzü yere değdirebildiğimiz kadar değdiriyoruz. Evet, hazırsak 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi ellerimiz ve ayaklarımız kapalı şekilde, bacaklarımız gergin. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi aynısını diğer bacağımızı yapacağız. Gergin. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, şimdi dirseklerimizi koyacağız. Bu şekilde bir 20 saniye bekliyoruz. Evet, şimdi bu şekilde dirseklerimize gelip tekrar kalkıyoruz. Evet, 10 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Şimdi yine aynı şekilde dizlerimizi sağa sola hareket ediyoruz.